Herkese günaydın arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Fenerbahçe Olympiakos maçı var bugün. Fenerbahçe turu geçer oranı bir altmış dört. Gayet cazip. iki buçuk üst ve ev kazanır bir doksan beş. Ben turu geçer oynadım. Atalanta Liverpool korner oynayabilirsiniz. Artı on iki korner iki kırk dört vermiş. Bir handikapla ev sahibi kazanır ise bir seksen. Ben oranı çok beğendim. Roma Milan maçının ilk yarı sıfır biteceğini düşünüyorum. İki takım da temkinli oynayacaklar. İlk maç Roma'nın bir sıfır galibiyetiyle bitmişti. Milan'a gol lazım. Roma ise muhtemelen kapanacak. İlk yarı sıfır sıfır bitecek diye düşünüyorum. Lille Aston Villa maçının Aston Villa iki kırk altı orandan bence yeneceğini düşünüyorum. Bir de Cluj maçı var. Otelur'la oynuyor kupa maçı. Cluj isterse bu kupayı alır. iki sıfır bir oran açılmış. Ben oranı çok beğendim ve Cluj'u çok severim. O yüzden oynayacağım. Siz oynamak zorunda değilsiniz bu dört maçın yanına. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bütçenizi sarsmayacak şekilde kuponlar yapın. Hiçbir şeyin garantisi yoktur.